Videoya bu e, kitapla başlıyorum. Ama bu kitabın özetini falan yapmayacağım. Zaten kitap özetiyle ilgili video çekmiyorum. Beni takip edenler bilir. E, burada başka bir konudan bahsedeceğim. Şimdi e, tabii ben kitap okuma alışkanlığı olan, her gün hemen hemen bir saat en azından kitap okuyan bir insanım. Tabii hayat pahalı. Kitap da alamıyoruz. Kitaplarım bitmiş. Bu kitabı da bir yerden bana hediye etmişler. Yayın evi hediye etmiş sanırım. E, bu sebeple kitabı okudum. Tabii e, yeni nesiller çok bilmez. Çatlı, Abdullah Çatlı diye bir şahıs vardı. Soğuk Savaş, yani bin dokuz yüz seksen askeri darbesi öncesinde Türkiye'de dünyanın iki kutuplu düzeninde, yani sosyalist Rusya ile kapitalist e, Amerika'nın başını çektiği iki kutuplu dünya düzeninde Türkiye'de kendi içinde bölünmüştü. Şu anda da uzantıları devam eden siyasi partilerin o zaman gençlik örgütleri de vardı. Bu da o zamanki M H P'nin gençlik örgütü, hala da devam eden Ülkü Ocakları'nın sanırım Ankara Ülkü Ocağı'nda e, ikinci adam pozisyonda e, bir şahıstı. Şimdi tabii bin dokuz yüz seksen darbesi olunca e, askeri darbe, seksen öncesinde iç savaşın eşiğine geldiğimiz bu ülkede birbirini vuran, birbirini öldüren, sağdan soldan insanları tutuklayıp bazılarını da yargılayıp hatta bir kısmını da idam etti. Tabii bunun üzerine sağ ve sol örgütlerden birçok kişi yurt dışına kaçtı. Aslında bu e, kitaplar da iki cilt e, bunun küçük bir kesitini bir kişi e, çerçevesinde anlatıyor. Tabii burada sadece seksen ihtilali değil, seksen öncesi değil, ondan sonraki dönemler, yakın döneme kadar olan olaylardan da bahsediliyor. Önce kısaca kitaptan bahsedeyim. Kısa, e, kitabı yazan Abdullah Çatlı'nın büyük kızı. Yani iki tane kızı var. Gökçen Çatlı yazmış. Tabii e, hanımefendiyi tanımıyorum hiç. E, Çatlı'yı da tanımıyorum. E, kimseyi tanımıyorum ama hanımefendinin anlatım dili, dili güzel, yani akıcı bir dili var. Fakat kitapta şöyle bir e, sıkıntı bana göre, herkese göre değişir. Bana göre sıkıntı, olaylar karmakarışık. Yani önce bir olay anlatılıyor, sonra geçmişteki bir olay anlatılıyor. E, tabii bu yazarın da hatası değil. E, yayın evi bunu e, dikkat edip düzeltebilirdi. Yani olaylar tarih sırasına göre anlatılsa muhtemelen daha iyi olurdu. Hem bilmeyen, hani ben o dönemlere en azından e, ortaokul, lise çağına gelene kadar yaşadım. E, olayların içinde doğup büyüdüm.
E, kısmen biliyorum ama genç nesil pek anlamaz, takip etmekte zorlanır. Kitabı genel bu tanıtımdan sonra kitapta benim e, hissettiğim şeyler var. Yani çıkardığım sonuçlar var. Tabii şu anda herkes e, hem sağcı hem solcu herkes Kenan Evren ve seksen darbesine atıp tutuyor. Evet, darbeler iyi değildir. Ama e, öz eleştiri de yapmak lazım. Darbeye sebep olan insanlar kimlerdir? Ben ortaokuldaydım. Ortaokulda her gün insanlar birbiriyle kavga ediyordu. Ortaokul çocukları kavga ediyordu. Köyde silahlı bıçaklı, yani kasabada, nahiyede kavgalar oluyor. Türkiye'de iç savaşın eşiğine gelinmişti. Yani her gün radyodan kaç sağcı kaç sol, solcu ölmüş onların haberlerini dinlerdik. Hani şimdi diyorlar ya bazıları, demokrasiye darbe vuruldu filan. Ya ne demokrasisi kardeşim? Yani Türkiye'de o zaman demokrasi demokrasi yoktu. Bir anarşist bir düzen, anarşik bir düzen vardı. Devlet otoritesi yoktu. Güvenlik yoktu. Yani sokağa çıkamazdık. Hatta yani sokağa gündüz çıkardık da gece geç kaldığı zaman hele abim daha yetişkindi. Kimse uyuyamazdı. Herkes beklerdi. Hatta abim ara sıra babamın hışmına uğrardı. Yani sen niye geç kaldın? Vurdular mı? Öldüler mi? O zaman telefon yok, bir şey yok. Sokaklara çıkar. Yani abime bakardık. Yani bir kasabada bile geceleri sokağa çıkmanın bu kadar tehlikeli olduğu bir ortamda yaşıyorduk. Tabii o ortamda sağ veya sol adına birbirini vuranlar şimdi herkes demokrasi havarisi kesilmiş. Herkes ortak hem sağ hem sol tek bir ağızdan darbeye, Kenan Evren'e sürüyorlar ama yani başkasını suçlayarak e, bir sonuç almak mümkün değil. Soğuk Savaş'ın havası vardı. Bütün dünyada çatışmalar vardı. Ama bizim insanlarımız da bu Soğuk Savaş'ın propaganda tuzağına, bu çatışma tuzağına düştüler. Birbirlerini öldürdüler. Bombalar konuldu. Yani ülke kan revan içindeydi. Bu yüzden zaten şimdi bakmayın herkesin e, ileri geri konuşmasına, seksen darbesi olduğunda hem sağ hem sol çok sevindi. Hatta Selda Bağcan geçen bir e, röportaj vermiş bir e, yayına. Orada diyor ki her gün kırk kişi ölüyordu. Darbe olunca rahatladım diyor. Çünkü beni de öldüreceklerdi. Herkes hayat endişesi, kaygısıyla yaşıyordu. Her neyse yani böyle bir ortamda e, işte Çatlı da onun e, bu oyunun bir e, oyuncularından, belki de piyonlarından, belki de e, yani iyi veya kötü bir tanımlama yapmak istemiyorum ama bu oyun içindeki kişilerden bir tanesiydi. Tabii e, bu Bahçeli Evler'de yedi tane sol görüşlü öğrencinin öldürülmesiyle ilgili olaylara da kendisi e, Yani o olaylarla da anılır. Tabii kitapta ondan da bahsetmiş. E, bunu e, çok detaylı anlatmasa da kabul etmeyen bir e, ifadeler var. Benim esas vurgulamak istediğim de bu, e, bu değil aslında. Esas vurgulamak istediğim şu. Tabii biz de kumpaslar döneminde yargılandık. İnsanlar bazen bütün dünya üzerlerine geldiği zaman herkes kaçar, yalnız kalırsın. Tabii iradesi zayıf olanlar bu yalnızlıkta her türlü yanlış yola, her türlü hataya tevessül ederler. Hatta geçen bu Ali Yeşildağ'da abileriyle ilgili yurt dışına kaçtıklarında yaşadıkları ilgili benzer hikayeler anlatmıştı. Şimdi bu kitapta da bunlardan örnekler var. Mesela Çatlı'ya İsviçre istihbaratından bize çalış diye teklif geldiğinden bahsediyor. Onun kabul etmediği ama e, bunu kabul edip yani Avrupa'daki istihbarat örgütlerine çalışanlar olduğundan bahsediliyor burada. Ayrıca parasızlık, pulsuzluk, yani insanlar her şeyi yaptırabiliyor demek ki uyuşturucu işlerine, pis işlerine bulaşanlar var. Burada e, Mehmet Ali Ağca'dan da bahsediyor. Yani birçok olaydan karmaşık karmaşık bahsediyor ama yani bunu şey gibi düşünün, editörlü kitap gibi. E, makaleler birbirinden bağımsız olsa da her makale bir olayı, bir süreci anlatıyor. O bakımdan e, bana ilginç geldi. Burada bana en acı gelen, ilginç gelen bizim de kumpas davalarında e, yaşadığımız olay. Yani tabii bizim bir örgütümüz yok. Biz silahlı kuvvetler mensubuyduk ama silahlı kuvvetlere FETÖ'cüler hakim olduğu için her türlü iftiraya maruz kaldık. Bunlar e, farklı bir şey yaşıyorlar. Burada örgütleri, Avrupa çapında örgütleri olmasına rağmen bu örgütler ya yeterince ya da tam sahip çıkamıyor bunlara. Parasızlık çekiyorlar. E, takip ediyorlar. Bunlar e, sığınmacı, yani yasa dışı göçmen sığınmacı statüsünde oraya gitmişler. Kaçak yollarla gitmişler. Tabii e, bir örgütle bağlantılar oldukları için e, yabancı örgütlerinde, yabancı istihbarat servislerinde takipleri altındalar. Burada o dönemlerde, şimdi bu sağdan anlatmış, muhtemelen solda da benzer hikayeler vardır. Ee, insanların yaşadıkları çaresizlikler, insanların yaşadıkları bu e, sıkıntılar e, tahayyül edemeyeceğimiz seviyelerde olmuş. Tabii e, Çatlı daha sonra bu Asala, efendim e, P K K vesaire işlerle de anıldı. Yani bunlara karşı kullanıldı ya da bunlara karşı şöyle yapıldı, böyle yapıldı ama kitapta diyor ki daha devlet, hani Gökçen Hanım söylüyor, daha devlet babamla irtibat kurmadan babam arkadaşlarını toplayıp Asala'ya karşı mücadeleye başlamıştı diyor. Tabii onun kendi ifadesi, ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemiyorum ama e, doğru da olabilir. Burada şu da var. Yani yasa dışı göçmen ya da sığınmacı gibi insanlar aslında e, çok zayıf duruma düşmüş, çaresiz kalmış insanlar. Bu sebeple bunların her yola başvurması e, ihtimal dahilinde. Hepsi için söylemiyorum. Yani yabancı istihbarat elemanları bunları kullanabilir. Sadece ben sağ sol kavgası için söylemiyorum. Bunu özellikle vurgulayayım. Yani ülkemizde milyonlarla ifade edilen sığınmacı, göçmen, yasa dışı göçmen, e, bunlar farklı hukuki statüler olduğu için e, yani sığınmacıyla yasa dışı göçmen aynı şey değil. Onun için ikisini de ifade ediyorum. E bunlar ana yok, baba yok, tanıdık yok, arkadaş yok, bir örgüt yok, efendim para yok. Yani sudan çıkmış balık gibi bunlara herkes kanca atabilir. Bunu başka platformlarda, yazılarımda da söyledim. Yani bir ülkeye en iyi ajan sokmanın en iyi, en basit yolu sığınmacılarla beraber sokmaktır. Şimdi ülkemizde yani milyonlarca her ülkeden gelmiş yasa dışı göçmen ve sığınmacı var. Devlet bunları takip ediyor, ediyor mu? Şimdi İran'da biliyorsunuz İsrail gitti, İran üst düzey yetkililerini vurdu. Şimdi kamuoyuna da yansıyor, basına da yansıdı. Nasıl vurdu? Sığınmacıları devşirmiş, onları istihbarat elemanı olarak kullanmış, yer belirlemede ve işaretlemede kullanmış. Acaba bizdeki olaylar öyle bir sistemin kullanıldığını gösteriyor mu? Bence gösteriyor. Mesela Beyoğlu'nda bir bomba patlatıldı. Yani adam Suriye'den bir tane kadın gelip, sınırı gelip, İstanbul'a gelip, iş bulup, yani bir adamla beraber oraya bomba koyup, oradan bir tanesinin yurt dışına kaçması, kadının yakalanması. Yani bunlar bir kişinin, iki kişinin yapacağı bir iş değil. Muhakkak bir organizasyon işi. Yani bu e, sığınmacı konusuna da bu Çatlı e, kitabı vasıtasıyla bir kere daha e, dikkat çekmek istiyorum. Ülkemizdeki birçok, birçok ajitasyonun, provokasyonun içerisinde de bu tür sığınmacılar e, kullanılmış olabilir. İleride de kullanılabilir. Bunlara dikkat etmek lazım. Diğer bir husus da tabii kitapta e, Gökçen Hanım, tabii her kız çocuğu babasını çok sever. Babasına olan sevgisini e, her kelimesinde hissedebiliyorsunuz. E, fakat bazen kırgınlıklar da böyle açıkça söylemese de e, görünün arkasında hani biz de normal bir hayat yaşayabilirdik. E, kırgınlığı, babasını göremiyor, çocuk babasız büyüyor, sürekli tutuklamalar, oraya buraya gitmeler. Bu duyguları da hissetmeniz mümkün. E, benim bu kitap hakkında e, günümüze de e, vurgu yaparak söyleyeceklerim bundan ibaret. Herkese iyi seyirler dilerim.